Evet arkadaşlar, ben Helin Zincirci, dördüncü sınıf İlköğretim Matematik Öğretmenliği öğrencisiyim. Bugün sizlerle GeoGebra'da üçgende alanı göstereceğim. Öncelikle benim göstereceğim kısmın kazanımını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu açı, e, altıncı sınıf konusu. Yani şu altıncı sınıf üçüncü bölüm, yani geometri ölçmeyi anlatan üçüncü üniteyi gösteriyor. altıncı sınıf üçüncü ünite ikinci bölüm ve ilk konusu üçgen alan bağlantısını, bağıntısını oluşturur ve ilgili problemleri çözer. Ne demek istiyor? Diyor ki noktalı veya kareli kağıtta üçgenlerde yükseklik çizme çalışmalarına yer verilir. Geniş açılı üçgenlerdeki yükseklikleri de ele alır. Üçgenin alan bağıntısını oluştururken dikdörtgen alan bağıntısından yararlanılır. Ben daha çok A kısmıyla, yani yükseklik ve alan bağıntısını oluşturma kısmıyla ilgileneceğim. Sizinle beraber öncelikle bir başlayalım. İlk başta arkadaşlar e, GeoGebra'mızı açıyoruz. Benim şu an eksenlerle bir işim yok. Eksenleri kaldırıyorum. Buradan doğru parçasını seçiyorum. Doğru parçası oluşturalım. Oluşturdum. Bunu da oluşturalım. Bunu da oluşturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirine paralel iki tane doğru parçası oluşturdum. Öncelikle ben bir nokta seçeyim ve bu noktalardan bir üçgen oluşturalım. Bu şekilde bir orta nokta seçtim. Rastgele seçebilirsiniz siz de benim gibi. Şimdi ben bunu oluşturmak istersem bir üçgen oluşturmak istiyorum bu şekilde. Benim bu şekilde bir üçgenim oluştu. Öncelikle benim bu üçgenim ikizkenar mı dik mi bunu belirtmem için benim açı belirtmem gerekiyor. O yüzden açı belirtmek için de buradaki kutucuğumuza tıklayıp açıyı belirtelim. Şimdi öncelikle E D C açısını belirtelim. Daha sonra E C bir saniye. Daha sonra D E C diyeceğim. Geniş açı oluyor. Tekrar deneyelim arkadaşlar. Şu şekilde yapmak çalışsak oldu. Ee, şunu da yapalım. Geniş açıya gidiyoruz. Şu şekilde yapalım. Evet, açılarımızı şu an ben belirtmiş oldum. Bu şekilde benim açılarım belli. Daha sonra ben uzunluk belirtmek istiyorum. Uzunluk belirtmekte yine aynı şeye tıklıyoruz. Bu kez üçüncü e, satıra tıklıyoruz. Ve benim uzunluğum bu şekilde belli oluyor. Gördüğünüz gibi burada bir ikizkenar üçgen belli. İkizkenar üçgen olduğunu ben nereden anladım? Benim iki kenarım eşit ve iki açım eşit. Ben bu şekilde belirttikten sonra daha sonra benim işime yarayacak olan alanı ölçmek istiyorum. Alanı da şurada gördüğünüz gibi alan kutucuğuna tıklayıp ölçüyorum. Ve benim üçgenimin alanı yirmi dört santim olarak buldum.
Yani benim burada size göstermeye çalıştım. Benim buradaki yüksekliğim önce bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kutucuk. Tabanım ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kutucuk. altı kutucuk benim yüksekliğim. sekiz kutucuk benim tabanım. altı çarpı sekiz bölü iki benim yirmi dört alanımı veriyor. Şimdi arkadaşlar size göstermek istediğim asıl kısım, yani benim az önceki kazanımda da gösterdiğim gibi geniş açılı üçgen, dar açılı üçgen bu şekilde yükseklik belirtmek. Ben yüksekliğin bu şekilde aşağıya dik taban olarak indiğini size söylemiştim. Ben bu üçgeni taşımak istersem, gördüğünüz gibi tam gösteremesem de arkadaşlar bir saniye. Heh. Ne oldu? altı, sekiz, on üçgeni. Ben bir dik üçgen elde ettim. Benim şu an burada gördüğünüz gibi bir alanında değişiklik oldu mu? Hayır. Ben aynı dik üçgeni diğer tarafa taşımak istersem burada bir değişiklik oldu mu? Hayır. Niye? Çünkü ben dik kenarlarının çarpımının yarısını yine benim üçgenliğe götüreceğimi ben kazanımda göstermiş olacağım. Ve size ben sadece burada GeoGebra üzerine göstermek istedim. Ben burada size dik üçgeni gösterdim. Şu kısımda size ikizkenar üçgeni gösterdim. Şu şekilde uzatayım, geniş açılı üçgen oluşturayım. Geniş açılı üçgen oluşturduğum ben nasıl anlıyorum? Benim bir tane açım doksandan fazla. Doğru mudur? Evet. yüz on altı santim doksandan büyük olduğu için bu geniş açılı bir üçgen. Ve ben ne kadar oynatırsam oynatayım yüksekliğim altı, tabanım sekiz olduğu için benim alanımı hep yirmi dört santim olarak verecek. Bu şekilde ben istediğim zaman değiştirebilirim. Yani gördüğünüz gibi ikizkenar üçgende olsa, dik üçgende olsa, geniş açılı üçgende olsa benim yükseklik ve tabanım aynı olduğu için yükseklik çarpı taban bölü ikiden benim alanım asla değişmiyor. Niye? Benim de öğrencilerime göstereceğim gibi şu an yapabiliyor muyum burada bilmiyorum ama yani, e, yapamıyorum galiba arkadaşlar ya. E, yüksekliği mesela uzunluk olarak göstermek istersem dört santim. Dik doğru da oluşturabilirim. Dik doğru zaten ikiye ayıran değil mi? Bakın. Yaptım. Kaç santim oldu benim dik doğrumun uzunluğu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Doğru mudur? Bakalım bir bunun uzunluğunu yapabiliyor muyuz? Şu an ben de sizinle beraber bir kurcalıyorum arkadaşlar. Şunu yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz galiba. Yani size göstermek istediğim zaten bu. Dik doğru zaten tabanımı ikiye ayırıyor. Burada ikizkenar olduğu için zaten direkt dik geldi. Yükseklik ne demek? Dik taban. Yani tabana dik gelen şey, yani açıdan tabana dik gelmesi gerekiyor. Bu şekilde gösterdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Genel bir özet yapmak istersem. Ve buradan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yani altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört geldiğini gösterdim. Ve bunu, bu etkinliği size yapmamın asıl amacı da yani göstermek istediğim şuradaki taşıyabilsek inşallah.
Şuradaki şunları hani dik üçgende yapsak alan değişmiyor. Bu taraftan dik üçgende yapsak alan değişmiyor. Geniş açılı yapsak da alan değişmiyor. Niye? Çünkü ben şu an bunu nereye taşırsam taşıyayım, benim taban alan ve taban uzunluğum ve yüksekliğim değişmediği için alanım da hiçbir şekilde değişmiyor. Bu şekilde bir e, ödev hazırlamak istedim. Yani sizinle daha çok üçgende alan üzerinde bir değişiklik olup olmayacağını sadece taban ve yüksekliğe bağlı olduğunu göstermeye çalıştım. Umarım e, bir verim almışsınızdır. Yani o şekilde yani kolaylıklar dilerim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.